Merhaba sevgili koçlar. Bugün on dokuz Haziran Çarşamba, Merkür günündeyiz. Ay gün boyu Akrep Burcu'nda ilerleyecek. Sizin özellikle maddi gelirleriniz, giderleriniz, bütçeniz, yatırımlarınızla ilgili konulara dikkat çekiyor. Ay Satürn kavuşumunun etkili olacağı akşam saatlerinde birazcık sorumluluklarınız nedeniyle biraz karamsar olabilirsiniz. Ancak Neptün'ün olumlu açısı çeşitli fırsatlarla ve yardımlarla da karşılaşabileceğinizi gösteriyor. E, ufak problemleri çözüme rahatlıkla kavuşturabileceğiniz bir gün içerisindesiniz. İkizler Burcu'ndaki Jüpiter-Güneş kavuşumu da yakın çevrenizden, kardeşlerinizden e, önemli yardım ve destekler alabileceğinizi, eğitimle ve seyahatle de ilgili fırsatlarla karşılaşabileceğinizi işaret ediyor. Burcunuzu dinlediniz. Bugün on dokuz Haziran Çarşamba, Merkür günündeyiz. Günün ilk saatlerinde Terazi burcunda ilerleyen Ay Jüpiter'le üçgen açı yapacak ve bunun ardından sıfır altı elli altıda boşluğa düşecek. E, güne enerjik, iyimser ve pozitif duygularla başlayabiliriz. E, dokuz otuz dokuzdan itibaren Ay Akrep burcunda ilerlemeye devam edecek. Akrep burcundaki Ay daha kararlı, tutkulu ve hırslı enerjiler verecektir güne. Duygularımız yoğunlaşabilir, sezgilerimiz güçlenebilir. Ee, akşam on sekizden sonra Akrep burcundaki Ay Satürn'e kavuştuğunda biraz bize sorumluluklarımızı hatırlatabilir, daha ciddi hissedebiliriz, biraz karamsar olabiliriz. Ancak Balık burcunda ilerleyen Neptün'ün olumlu açısını düşünürsek e, yine hem kendi içsel gücümüzü toplayabileceğimizi, manevi yönden güçlü olabileceğimizi, çevremizden de çeşitli destek ve yardımlar alabileceğimizi söyleyebiliriz. Özellikle akşam saatlerinde manevi ve ruhsal çalışmalar, sanatsal faaliyetler, duygusal paylaşımlar için olumlu enerjiler olacak gökyüzünde. Günün bir diğer önemli gökyüzü hareketi de İkizler Burcu'nda ilerleyen Güneş ve Jüpiter'in kavuşumu olacak. Bu da çok güzel ve önemli açılardan biridir. Şanslı etkiler veriyor. Özellikle İkizler Burcu'nda olduğu için bu kavuşum eğitim, iletişim, medya yayıncılık, seyahatler, yurt dışı ile ilgili kavramlar, hukuksal alanlarda önemli şans ve fırsatlar karşımıza çıkarabilir. Tabii en fazla İkizler Burcu, ardından Kova, Terazi, Yay burçları bu olumlu enerjiden faydalanabilirler. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.